Merhabalar efendim. Karatay Sözü YouTube kanalıma hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. Sefalar getirdiniz. Bugünkü konumuz baş ağrısını gideren ilaçlar. Ve baş ağrısını gideren ilaçların vücutta yaptığı yanlışlıklar, bozukluklardan bahsetmek istiyorum. Tabii baş ağrısı biliyorsunuz daha önceki videolarda da konuştuğumuz gibi çok yaygın. 7'den 70'e herkesin zaman zaman başına gelen olaylar, herkesin yaşadığı olaylar. Fakat bu olaylar için çok akut olabilir, çok şiddetli ağrılar olabilir veya kronik ağrılar olabilir, baş ağrıları olabilir. Ama çok şiddetli ağrılar için tabii ki vücudumuzun rahatlaması için, yaşam kalitemizin biraz düzelmesi için kısa bir süre ilaç kullanabiliriz. Fakat kronik olarak baş ağrısı ilacı kullanmak son derece tehlikelidir ve son derece diğer hastalıklar riskini vücudumuzda başlatır. Ben bugün bunu anlatmak ve açıklamak istiyorum. Ben bir kalp doktoru olarak konuşuyorum. Bu ağrı ilaçlarına steroide içermeyen ağrı ilaçları diyoruz. Baş ağrı ilaçlarına da, bütün vücuttaki diğer ağrı ilaçlarına da. Bu ilaçlar bir kere kalp krizi yapıyor. Felç yapıyor ve de böbrek yetersizliği yapıyor. Ve bu ilaçların birkaçı daha önce çok sık kalp krizi yaptığı için piyasadan da çekilmiş durumda. Fakat aynı grup biraz değiştirilerek devam ediyor. Diğer yan etkilerinden biri de, tehlikeli risklerinden biri de mideyi deliyor, mide kanaması yapıyor efendim. Bu da çok tehlikeli. Ayrıca tabii ki daha önceden beri de konuştuk. Bağırsaklarımızdaki normal, sağlıklı mikrobiyomu yok ediyor, öldürüyor ve de kronik hastalıklara temel açıyor. Bunlardan biri de tabii ki bağırsaklarımızda kabızlık olduğu zaman veya ishal olduğu zaman, yani mikrobiyomun dengesi bozulduğu zaman biliyoruz ki toksinler gıdalarda normal dahi yesek, doğal dahi yesek, sağlıklı diye dahi düşünerek yediğimiz gıdalarında biriken toksinler emilmiyor. Esas sağlıklı besleme ögeleri emilmiyor. Toksinler maalesef dolaşıma girerek bütün vücudumuzu, ruh, beden sağlığımızı etkiliyorlar. Bunların da başında yine baş ağrısı ilaçlarının yaptığı, efendime söyleyeyim, depresyon da geliyor. Tabii depresyonu biliyoruz. Bağırsak florasının %90 hücresinde, normal %90 hücresinde serotonin ve dopamin üretiliyor. Bunu daha önce söylemiştik. İşte beyin ve bağırsak arasındaki bu eksen bozulduğu zaman işte bu hastalıkların temeli atılmış oluyor. Efendim, beyin ve bağırsak eksenindeki Bozuklukları da yine baş ağrısı ilaçları yapıyor. Baş ağrısı ilaçları leblebi gibi kullanıyor ülkemizde. Reçetesiz çünkü. İşte hanımlar çantalarında mendil taşır gibi taşıyorlar. Kendileri birazcık ağrı olur olmaz hemen yutuyorlar. Hatta sevgililerine, komşularına, çocuklarına da hemen çantasından çıkarıp veriyorlar. Bu çok tehlikeli. Bunu uyarmaya çalışıyorum. Çünkü bu ağrının baskı altına alınması kirlerin sümen altına sürülmesi gibidir. Ağrının baskı altına alınması ağrı yapan nedenleri daha da çok artırmakta ve çoğaltmakta ve tehlikeli olmaktadır. Bunu açıklamak istiyorum. Burada Bodrum'dayız ve de sanat güneşimiz Zeki Müren'in ülkesindeyiz. Onunla sözümü bitirmek istiyorum. Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar, bir deniz ki aşk dolu dalgalar vardı. İşte efendim lütfen bu dalgalara kendinizi atınız. Baş ağrımı giderecek diye ilaçları leblebi gibi kullanmayız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.